Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış kaptaki su içine buz parçası atılıyor. Buzun kütle zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Grafiğe baktığımız zaman buzun kütlesi hemen arttığına göre su hemen donmuş demektir. Su hemen donduğuna göre suyun ilk sıcak sıfırdır. Demek ki birinci öncülümüz ne oldu? Doğru. Su dondu, dondu, dondu. Buraya kadar geldi ve bundan sonra artık buzun kütlesi sabit kalmış. Buzun kütlesi sabit kaldığına göre ya su bitmiştir ya da ne olmuştur arkadaşlar? Artık ısıl dengeye kavuşmuştur. Buz ve su 0 santigrat derecede dengede kalmış olabilir. X bölgesinde suyun sıcaklığı sabit. Neden sabit? Çünkü su hal değiştiriyor. Yani buza dönüşüyor. Buzun sıcaklığı artmaktadır. Çünkü neden? Sudan enerji aldığı için. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. Fakat 3'e baktığımızda Y bölgesinde kapta su kalmamıştır diyor. Onu bilemeyiz, yorum yapamayız. Kesinlik dediği için 1 ve 2 ne yapıyoruz? Doğrudur diyoruz.